Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Halloween Secret yapıyoruz.
Oley, haydi başlayalım. Önce bir tane.
İyi karakter alıyoruz, zaten alacağız.
Evet.
Bu, bu kız çok güzel.
İyi, tamam.
Şimdi arkadaşlar house'lara tıklıyoruz. E, Unique'e tıklıyoruz ve State, ay, story, Park, Pumpkin Party'ye gidip e, bunu alıyoruz.
Pumpkin Party'yi seç. Şu sepeti alıyoruz. Bal kabaklı sepet.
Şimdi buna gidelim. Ben burada çok oynuyorum valla. Ben burayı seviyorum.
<laughs>
Ama şey, ay dağıtmışım buraları. Heh.
Evet, merhaba.
Merhaba. Aa, işte
İşte bir tane hediye verdi doktor.
bir tane daha, bir tane daha alacağım.
<laughs>
Aa,
Bir tane daha verir mi?
hayır.
İçine niye girmedi? Aa, az önce içindeydi.
Bir dakika. Oh.
Aa.
<laughs>
Oo, bir sürü veriyor.
Ya neden mi?
Tamam, o kalsın madem anneciğim. O kalsın.
Bir de şundan yapalım.
Evet. Deneyelim, verecek mi? Aa, ne verdi?
Ne ya?
<laughs> Bir şey ver.
Bize çok bir şey ver.
Neyse sonra bakarız.
Sen ver. Bak, bize çok bir şeyler veriyor.
<laughs> Herkes bir şey veriyor. Elinde ne varsa bir şeyler veriyor arkadaşlar.
Elma.
Sepete dolduruyor.
Oo, çok daha çok şey verdi.
Oo, bir şeyler daha geldi.
Ay biraz daha ver bana kız.
Ağlıyor kız, ağlama evladım. Tamam yeter yeter.
Oo, bak bak.
Oradan geliyor. Şuradan bir yerden uçuyor. Tamam, diğer tarafa gidelim mi? Başka yere.
Evet başka ama çok hediye kazandık.
Haydi. Herkesin hediyelerini alalım.
Hmm, o zaman şimdi basketbol sahasına gidelim.
Tamam. Burada kim verecek?
Bir bakalım. Ama nere, e, her yere gidelim anne, tamam mı? Teker teker.
Abartmayalım canım.
Oo, bize çok...
Onlar küçük veriyor. Büyük hediye verenleri bulalım.
Evet, ben biliyorum.
Biliyor musun? Hadi bakalım.
Ee, arkadaşlar.
Okulda vardı bir tane amca.
Aa, okul, okul.
Biz bunu çünkü daha önce yaptık arkadaşlar benim telefonumdan.
Hani...
Şimdi de Beren'den yapıyoruz.
Ha, evet yaptık.
Evet. Şimdi okuldaki bu çalışan amcaya vereceğiz.
Şimdi bu amca, bu amca. Amca merhaba. Hello amca ko. Tuvalete gitme kız.
<laughs>
Ay pis kokuyor. Ay.
Evet. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Hmm, aynaya bakar mısınız arkadaşlar?
Bu ne?
Oo, örümcek geldi bize. Uuu, çok güzel. Ay, yeşil yeşil diş fırçası. <laughs> Tamam o zaman.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye. Oo, ghost geldi.
Bye bye.
Hayalet. Bye bye.